Bugün kiwi ve Singer makinelerini e, karşılaştırmasını yapacağım. Bak, bu benim eski on iki senelik bir makinem. Bu da A yüz bir'de aldığımız kiwi dikiş makinesi. E, bu kiwi dikiş makinesinin tansiyon ayarı buradadır. Ama e, adım sıklığı yoktur. Bak, bu düğme burada yoktur. Kutunun içinde e, pedal var, adaptör var. Bir de dikiş bobinleri var. İğneleri var. Geri dikmek için bir düğme var Kiwi'de. Singer'de de var. Düz dikişi e, ayarları burada dört tane. Neden dolayı dört tane? Çünkü burada e, dikiş sıklığı ayarlayan bir e, düğme yoktur. Mesela Singer'de burada bir tane düğme var. Hani sıklığını ayarlıyorsun, adım sıklığı. Ama burada yoktur. Olmadığı için burada e, dört tane e, ayarı var düz, düz dikişin. Seyrek, biraz daha sık, biraz daha sık, biraz daha da sık. Aynı zamanda da zigzagın da üç tane burada şeysi var, e, ayarı var. E, düğme dikmek için var burada bir ayar. Ve e, daha iki tane e, dikiş çeşidi var. Masura için de burada bir ayar var. Tansiyon burada ayarlanıyor. Masura da üstten takılıyor gördüğünüz gibi. Kiwi makinesi Singer'den daha küçük duruyor.